Sarım sayıları N K N L olan K L bobinlerinden oluşan alçaltıcı bir transformatörün, alçaltıcı önemli bir kelime, e, giriş ve çıkıştaki gerilimleri V bir V iki, akım şiddetleri sırasıyla I bir I iki. Transformatör ideal olduğuna göre karşılaştırmalarından hangileri doğrudur diye söylüyor. Bir kere arkadaşlar alçaltıcı dediğinden dolayı V bir potansiyel farkı V iki potansiyel farkından daha büyük olması gerekiyor. Ve giriş sarım sayıları, giriş sayım, sarım sayıları çıkış sarım sayısından büyük olması gerekir. Bir de şöyle bir şey var. İdeal bir transformatör dediğinde de verim yüzde yüz olması lazım. Verim dediğimiz kısım nedir? Verim arkadaşlar şudur. Verim alınan bölü verilen e, enerjiler bir olması lazım. Alınan verilen enerjilere baktığımızda, güçlere pardon. Burada V çarpı hani alınan nedir? V iki çarpı I iki. Ondan sonra V bir çarpı I bir şeklinde yazmamız lazım. Bunların oranları da bir. Peki şunu söyleyelim. V bir V ikiden büyükse, V bir V ikiden büyükse o zaman tersi olması lazım. Bunun oranının bir olabilmesi için yani I iki akımı da I birden daha büyük olması gerekiyor. Bir kere kafadan üç yanlış. Gelelim N K N L'den büyüktü. Zaten bunu da yazmıştık. Ondan sonra V bir de V ikiden büyüktü. Alçaltıcı olduğu zaman bu geçerli. Yükseltici olduğu zaman da arkadaşlarım tam tersi. Yani V iki potansiyel farkı V birden daha büyük olacaktır. N L de N K'dan büyük olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. İdeal bir transformatör devresinde ikincil devredeki sargıların gerilimi, yani V iki veya V çıkış veya V sekonder de diyebiliyoruz. Niceliklerinden hangilerinin değişmesiyle değişmez diyor. İdeal bir transformatörde arkadaşlar alınan bölü verilen oranları birbirlerine eşit olmalı. Yani e, oranları da bir olması gerekiyor. V iki, V iki çarpı I iki bölü V bir çarpı I bir şeklinde yazmamız gerekiyor. Peki bunun oranı da arkadaşlarım neye eşit olacak? İdeal olduğundan dolayı enerji kaybı yok demektir. İdeal transformatörde o da bir olması gerekiyor. Hangilerinin değişmesiyle değişmez diye söylemiş. Şimdi birinci devrenin gerilimi. Birinci devrenin gerilimi değiştiğinde arkadaşlar ideal olduğundan dolayı ikinci devrede e, değişecektir. Aradığımız cevaplar arasında yok. Peki birinci devrenin bobinin sarım sayısı. Sarım sayısı ile de bağlantılıdır. Şöyle bir baktığımızda birinci devrenin sarım sayısı arttığı zaman veya işte arttığında diğeri de artacaktır. Azaldığında diğeri de azaltmak gerekiyor. Yoksa ideal olmaz arkadaşlar. Peki İkinci devrede kullanılan direncin büyüklüğü. Direncin büyüklüğü arkadaşlarım e, etkilemeyecektir. Çünkü neden? Devredeki kullanılan direncin büyüklüğü ile e, bir alakası yok. Potansiyel fark ve akımlarla alakalı bir durumdur arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı yalnız üç olacaktır. Şekildeki verilen ideal transformatörde, bu da önemli, K L bobinlerinin sarım sayıları N K iki yüz, N L'de yirmidir. Transformatörün girişine V bir alternatif gerilimi uygulandığında çıkıştan V iki gerilimi elde ediliyor diyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. İdeal olduğundan dolayı arkadaşlar yine verim konusunda yine yüzde yüz yani bir olacaktır diyeceğiz. Peki transformatör yükselticidir. Bakalım şimdi burada sarım sayılarına bakıyoruz. Giriş sarım sayımız iki yüzmüş, çıkış sarım sayımız da yirmiymiş. Burada arkadaşlar yükseltici değil tam tersi alçaltıcı bir e, transformatör olduğu ortaya çıkıyor. Peki V bir yüz ise V iki de ondur diye söylüyor. Şimdi buradaki olay ne arkadaşlarım? Şöyledir aslında. Burada mesela çıkış V iki, giriş V bir, V iki bölü V bir eşittir. Nedir? L'nin sarım sayısı N L, ondan sonra bölü N K şeklinde yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Peki demiş ki bize sarım sayılarından bahsetmiş. N L'ye yirmi demiş. Buraya da N K'ya da iki yüz demiş. O zaman yirmiye iki yüz olacak. Peki ondan sonra arkadaşlarım potansiyel farkları da yorumlarsak eğer V bire yüz demiş, V ikiye de on demiş. Bakalım sağlıyor mu? Yazalım yerine on bölü yüz oldu. Burası da yine aynı şekilde oldu. O yüzden arkadaşlarım iki de sağlandı. üçe bakalım. V iki eşittir N L bölü N K çarpı V bir. Zaten bu formülden hani yazmıştık. Bu da doğru bir cümledir. Neden? Çünkü V biri diğer tarafa attığımız zaman V iki bölü V bir N L bölü N K şeklinde yapıyor. O yüzden cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Şekildeki X Y ideal transformatörlerinde K'nın sarım sayısı L'ninkinin iki katı, K'nın sarım sayısı L'ninkinin iki katı. Şöyle diyelim. Şuraya iki N diyelim. L de N olsun. Peki. Diyor ki M'nin sarım sayısı P'ninkinin yarısı kadar diyor. Şimdi P'ye biz mesela diyelim ki iki N üssü diyelim. Yarısı olacak ya. Şurası da o zaman M'ninki de N üssü kadar olacaktır. Peki. Çıkışta P bobininden yüz volt alternatif gerilim elde edildiğine göre giriş gerilimi kaç volttur diye soruyor sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle bir formülümüz vardı hatırlarsanız eğer transformatörler böyle ikili transformatör olduğu zaman arkadaşlarım çıkış gerilimi nereye yazalım? Şuraya yazalım. Çıkış gerilimi yüz voltmuş. Çıkış gerilimi yüz voltsa arkadaşlar buradan geriye doğru yazmaya başlıyoruz. Ne olacaktır arkadaşlarım? Burada e, P'nin sarım sayısı bölü L, pardon P'nin sarım sayısı çarpı L'nin sarım sayısı. Yani ne yazmış buraya? iki N üssü çarpı N. Ondan sonra bölü diyoruz. M'nin sarım sayısı çarpı K'nın sarım sayısı. Ona da ne dedik? N üssü çarpı iki N şeklinde yazdık. Burada Başka ne var? Bir de girişteki potansiyel fark. Yani buna da V şeklinde yorumlamış. Bakalım sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. En üstler gitsin, n'ler gitsin arkadaşlar. İkiler de gitsin. Potansiyel farkımız arkadaşlarım V eşittir yine yüz volt şeklinde yapacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Şekilde doğru akım kaynağına bağlı K transformatörü ile alternatif akım kaynağına bağlı L transformatörü görülmektedir. K transformatöründeki primer devreden sabit I akımı geçiyormuş. Şuradan I akımı geçiyormuş. L transformatörüne bağlı primer devreden de etkin değeri I olan alternatif akım geçerken transformatörlerin sekonder devrelerindeki V A B, V C gerilimleri voltmetre ile ölçülmektedir diyor. Buna göre transformatörlerin sekonder gerilimleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Şekildeki sarım sayıları gerçek değerleriyle orantılıdır diye söylemiş. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey var. Transformatörler alternatif akımla çalışan e, cihazlardır. E şimdi burada bağlamış K transformatörünü doğru akım devresine. O zaman burada A B arasında bir potansiyel fark oluşacak mı? Oluşmayacak arkadaşlar. Siz burada sadece ne üretiyorsunuz? Burada arkadaşlarım e, bir manyetik alan üretiyorsunuz. Bu o yüzden V A B arasında oluşmayacak. Yani sıfır diyebiliriz. Peki C D arasındaki gerilim nedir? Ona da bakalım arkadaşlarım. Diyor ki sarım sayıları gerçek değerleriyle orantılıdır diyor ya. Şimdi baktığımızda arkadaşlar kaç sarım var? Girişte bir, iki, üç, dört, beş sarımımız var. Çıkışta da üç sarımımız var. O zaman arkadaşlarım giriş bölü e, çıkış dediğiniz zaman arkadaşlar burada alçaltıcı bir e, transformatör kullanılmış. L transformatörü ve işini güzellikle yapmış ve e, C D aralığındaki potansiyel farkı normal primerinde, primer e, devredeki potansiyel farkından daha da küçük olmalıdır. O yüzden bu da daha küçük olmalı primerden diyeceğiz. O yüzden E şıkkı olacaktır. E sıfırdır ve primerdekinden küçüktür diyeceğiz arkadaşlar. Şekildeki ototransformatörün çıkışındaki M N uçları arasında V bir, N O arasında da V iki voltmetreleri bağlanmıştır diyor. Sürgü ok yönde çekilirse, aşağıya doğru çekilirse V bir ve V ikinin gösterdiği değerler nasıl değişir diye soruyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlarım. Burada ototransformatörü dediğimiz olayda burada sarımları değiştirerek biz e, çıkıştaki V bir ve V ikiyi değiştirebiliriz. Şimdi ok yönde çektiğimiz zaman V birin ulaştığı sargı sayısı, sarım sayısı artacaktır. V ikinin ulaştığı sarım sayısı da burada azalır diyeceğiz arkadaşlar. Ok yönde çekildiği zaman. O yüzden potansiyel farklara baktığımızda V bir potansiyel farkı artacaktır. V iki potansiyel farkı da azalır diyeceğiz arkadaşlar.
Kayıpların önemsenmediği bir transformatörün primer ve sekonder çıkış devrelerinin niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirine eşittir diye söylüyor. Arkadaşlar bu ideal transformatör demiyor da diyor ki bize arkadaşlar kayıpların önemsenmediği bir transformatör diye söylüyor. Şimdi buna dikkat edin arkadaşlar. Kelime oyunları yapılabilir. Hani e, denilmek istediği olayda hani ideal transformatör diyor. Peki niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirlerine eşittir diye söylüyor arkadaşlarım primer ve sekonderdeki. Frekanslar bir kere kesinlikle birbirlerine eşittir arkadaşlarım. Ama akım değerleri, etkin akım değerlerini eşit alamayız. Yani kesinlikle eşittir diyemeyiz. Güçler de arkadaşlarım ideal bir transformatörü biz incelediğimizden dolayı güçleri de eşittir diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı çıkacaktır. İdeal X Y Z transformatörlerinden X ve Z'nin giriş ile çıkış akımları, Y'nin ise bobinlerin sarım sayıları şekildeki gibidir diye söylemiş. Buna göre X Y Z transformatörlerinden hangileri alçaltıcı olarak çalışır diye soruyor. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer sarım sayıları verilmişse size, sarım sayıları verilmişse girişin çıkıştan eğer alçaltıcıyı araştırıyorsanız giriş sarım sayısı çıkış sarım sayısından daha yüksek olmalıdır. E burada nedir? Burada altı N'den sekiz N'e çıkmış sarım sayıları. O yüzden bu yükselticidir Y e, transformatörü. Gelelim akımlara. Eğer size akımlar veriyorsa arkadaşlar aldanmayın sakın. Mesela dört i'den üç i'ye düşmüş, kesin alçaltıcı değil arkadaşlar. Burada sarım sayılarıyla, potansiyel farklarıyla e, akımlar ters orantılıdır. Yani şunu söyleyebilirim. Burada sarım sayısı alçaltıcı olmasını istiyorsak sarım sayısının azalması lazım. Potansiyel farkın azalması lazım. Akımın da artması lazım. O yüzden arkadaşlarım iki i ile üç i'ye baktığımızda arkadaşlarım giriş iki i, çıkış üç i. O yüzden bu alçaltıcıdır. Diğerine bakıyorum. Diğerinde dört i'ye üç i diyor. Burada akım azalmış ama arkadaşlar akım değil. Akıma bakmıyoruz. Potansiyel fark ve sarım sayısına bakıyoruz. O yüzden de potansiyel farkı e, burada yükseltici olarak işlem görmüştür. Z de yükselticidir, alçaltıcı değil. O yüzden cevabımız yalnız X olacak. Hatta bunu şuradan da yapabilirsiniz hatırlarsanız eğer. Ne olacaktır? Mesela V bir bölü V iki. Yani V giriş, V çıkış. Oranları arkadaşlarım N bir, N iki. Oranladık. Ondan sonra bu da arkadaşlarım akımları da zıt bir şekilde, yani ters bir şekilde oranlıyoruz. I iki bölü I bir şekilde söyleyeceğiz. Akımlarda arkadaşlar yükselmesi lazım. Ondan sonra e, sarım sayıları ve potansiyel farklar da azalması lazım diyeceğiz.
Telefonlar manyetik indüksiyon yoluyla elektrik aktarımı yapılarak şarj edilmektedir. İndüksiyon bobini ile daraltılmış şarj cihazı manyetik bir alan oluşturur ve şarj edilecek cihazlardaki bobinler de bu manyetik alanı elektriğe çevirerek pili şarj etmektedir. İçinde ideal bir transformatör bulunan şarj cihazının giriş ve çıkış gerilimleri şekildeki giriş iki yüz yirmi, çıkışta yirmi voltmuş. Peki buna göre ideal bir transformatör demiş. Bunu da söyleyelim. Güçleri de eşit olacak o zaman. Peki transformatörün gerilimi düşürücü olarak çalışmaktadır. Evet, giriş iki yüz yirmi iken çıkış yirmi volt olarak vermiş. Doğrudur. Transformatörün giriş gücü ile çıkış gücü birbirlerine eşittir. İdeal dediğinden dolayı arkadaşlar giriş ve çıkış güçleri birbirlerine eşittir. Giriş akımı çıkış akımından büyüktür diye söylüyor. Burada arkadaşlarım giriş akımı ile çıkış akımı arasındaki oran orantıya baktığımızda e, potansiyel farklarla arkadaşlarım akımlar ters orantılıydı. Yani potansiyel fark büyükse akım o zaman düşüktür. Ondan sonra potansiyel fark eğer düşükse akım da yüksektir diyebiliriz. O yüzden giriş akımı çıkış akımından büyüktür seçeneği yanlış olacak. Cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şekildeki ideal X Y transformatörleri K L M N bobinlerinden oluşmuştur. X transformatörünün girişine iki yüz volt uygulandığında X'in girişine iki yüz volt uygulanmış arkadaşlar. Y'nin çıkışından elli volt gerilim alınıyor demiş. Peki buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Bakalım. X transformatörü gerilim düşürücü ise Y gerilim yükselticidir. Şimdi bunun olasılığı var ama kesinlikle doğrudur diye soruyor. Mesela tamamen sallıyorum. Bu iki yüzden ona da düşürebilir. ondan elliye de çıkarabilir. Ama mesela iki yüzden yüze de düşürebilir. yüzden elliye de düşürebilir. O yüzden kesinlik yoktur arkadaşlar. Peki L bobininin sarım sayısı. L'nin sarım sayısı arkadaşlar K'nınkinden büyükse, o zaman K'nınkinden büyükse bu yükseltmiş. Atıyorum iki yüzü üç yüze yükselsin. üç yüz potansiyel farkı yükselsin. O zaman şu var. L'nin üç yüz potansiyel farklık bir gerilim varsa M'ninki de aynıdır. L ile M'nin potansiyel farkları aynıdır. Peki sonra demiş ki M bobininin sarım sayısı N'ninkinden büyüktür diyor. Evet. M N'den büyük olmalı ki arkadaşlar, yani N daha küçük olmalı ki bu e, düşürsün. Çünkü ilk başta yükseldi, sonra da düşmesi gerekiyor. O yüzden iki kesinlikle doğrudur. üçe bakalım. N bobinin sarım sayısı K'nınkinden küçüktür diyor. Bununla ilgili kesinlikle hani hiçbir bilgi yok ve bir şeyde bir yorumda yapamayız arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle dediğinden dolayı yalnız iki olacaktır. Şekildeki gibi bağlanmış ideal X Y transformatörlerinden X yükseltici, Y alçaltıcı transformatördür diyor. Buna göre hangi kıyaslamalardan kesinlikle doğru olanı soruyor arkadaşlarım.
X yükselticiymiş, Y de alçaltıcıymış arkadaşlarım. Peki o zaman baktığımızda yükseltici ise mesela kafadan yazalım. V iki potansiyel farkı arkadaşlar V birden daha büyük olmalı. Sonra Y de alçaltıcıysa eğer V iki de V üçten de büyük olmalı. V iki V üçten büyük olmalı diyeceğiz. Peki buna göre işlemler yapalım arkadaşlar. V bir V üçten büyüktür diyor. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. V iki ne kadar yükseltiyor? Atıyorum yüze iki yüz ise iki yüze yüz elli olabilir. Bu da yine bir yükseltici, alçaltıcı olarak görev yapabilir. O yüzden bir kesinlikle doğru diyemiyoruz. V üç V ikiden küçükmüş. Evet, iki doğrudur arkadaşlar. V bir de V ikiden küçük diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız iki ve üç olacaktır diyeceğiz. Şekildeki ideal transformatörün primer sarım sayısı N üç, primer sarım sayıları N üç, sekonder sarım sayıları N bir, N ikidir diyor. Tamam. Başlayalım. Şekildeki ideal transformatörün primer sarım sayıları N üç, sekonder sarım sayıları N bir ve N ikidir diyor. Giriş gerilimi dört volt. Şurası dört voltmuş. Çıkış gerilimleri iki volt ve bir volt olduğuna göre N bir, N iki, N üç arasındaki nasıl bir ilişki vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyeyim size. Şimdi N bir ve N ikiye bakıyorum. Bağlanış şekillerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi bağlanış şekillerine baktığımız zaman şimdi N birden başlıyoruz. Bağlanıyor, bağlanıyor, bağlanıyor. En son yukarıda bitmiş. Yani bu transformatörün üstünde bitmiş. Sonra bu devam etseydi, hiç parçaya ayrılmasaydı alttan devam edecekti. Sonra devam, buradan da e, girecekti, devam edecekti yoluna. Peki, şimdi bu arkadaşlar o zaman düz bir şekilde bağlanmış diyeceğiz. Peki düz bağlanmasaydı nasıl olurdu? Düz bağlanmasaydı da arkadaşlarım mesela bu yukarıdan doğru, yani bize bakan yüzünden çıkmış ya. O zaman arkadaşlarım şu şekilde bize bakan yüzünden bağlandığında arkadaşlar düz değil ters bağlanmış olurdu. O zaman da potansiyel farkları çıkartmış olacaktık. Ama şu an arkadaşlar düz bağlandığından dolayı e, toplayacağız. Toplam potansiyel farkımız buradaki üç V kadar olacakmış. Şimdi giriş burası, çıkış burası. O zaman şunu söyleyeyim arkadaşlar. Girişteki bu N üç e, sarım sayısı arkadaşlar burada N bir ve N ikinin toplamından büyük olması gerekiyor. Böyle hepsinden büyük. Sonra geliyorum burada N bir ve N ikiye. Birisinde iki volt, diğerinde bir volt kadarlık bir e, potansiyel fark değerleri var. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla iki voltluk e, potansiyel farka ait olan sarım sayısı olan N bir, N ikiden de daha büyüktür diyeceğiz. En büyük N üçtü, sonra N bir ve N iki şeklinde kıyasladık.
K L ideal transformatörleri birbirine bağlanarak çıkış uçlarına X lambası şekilde gibi bağlanmıştır. Buna göre lambanın parlaklığını arttırmak için N bir, N iki, N üç, N dört sarım sayılarından hangileri tek başına arttırılmalıdır diye söyleniyor. Şimdi buradaki parlaklık değerimize baktığımızda parlaklık eşittir arkadaşlar güç formülüyle hesaplıyoruz. Elektriksel güç. O da V çarpı I'dir. Veya şöyle de yapabilirsiniz. I kare çarpı R diyebilirsiniz. Peki burada bir direnç var. Yani lamba bir dirençtir. O zaman bunun üzerindeki potansiyel farkını yapmamız lazım? Arttırmamız lazım. Yani çıkış gerilimini arttırmak gerekiyor. Peki formülde ne vardı? V çıkış eşittir diyelim. V çıkış eşittir N dört, N dört çarpı N iki şeklinde yazıyorduk. Ondan sonra arkadaşlar bölü N üç çarpı N bir. N üç çarpı N bir. Ondan sonra bir de giriş potansiyel farkımız vardı. Ona da V demiş. Peki hangileri tek başına arttırılmalıdır diyor arkadaşlar. Peki V çıkışı arttırmam lazım ki buradaki akım değerimiz artsın. Akım değeri arttığı zaman da parlaklığımız artsın arkadaşlar. O zaman N iki ile N dördü ben tek başına ayrı ayrı arttırdığım zaman arkadaşlar ne yapacaktır? Ee, buradaki akım değeri artacağı için parlaklık da artar. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir elektrik santralinde santralden elde edilen alternatif gerilim X tra- e, transformatörü ile dönüşüm yapılarak kullanılacak şehre ulaştırılır. Şehrin girişinde Y transformatörü ile dönüşüm yapılarak şehirdeki meskenlere ulaştırılır diye sormuş. X Y transformatörlerin alçaltıcı ve yükseltici durumları ile ilgili hangisi doğru verilmiştir diye sormuş. Bakalım. Şimdi burada arkadaşlar santralden elde edilen alternatif gerilim X transformatörü ile dönüşüm sağlanarak şehre ulaştırılıyor. Bu arkadaşlar nedir? Potansiyel farkını arttırmak gerekiyor. O yüzden X transformatörü yükseltici bir transformatördür. Y'ye baktığımız zaman da bu da meskenlere ulaştırılır. O yüzden burada da transformatör alçaltıcı olması gerekir. Yani yükseltici ve alçaltıcı C şıkkı olacaktır. Bir transformatörün verimi çıkış gücünün V iki çarpı I iki giriş gücüne oranıyla bulunur. Girişin etkin gerilimi iki yüz volt, akımı I ve sarım sayısı üç bin olan şekildeki transformatörün çıkışına bağlanmış R direncinden etkin dört amper I iki, dört amper akım geçiyor ve çıkışında yedi yüz elli sarım sayısı varmış. Transformatör yüzde seksen verime sahipse I bir akımı kaç amperdir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buradaki biz V ikiyi bulmamız lazım. Hani burada şundan dolayı yüzde seksenlik verime e, bakacağız. Hemen yazalım şuraya. yüzde seksenlik bir verimimiz varmış. yüz bölü E, seksen bölü yüz. Bu da arkadaşlar çıkış potansiyeli V iki çarpı arkadaşlarım çıkış akımı dört ampermiş. Ondan sonra giriş potansiyeli iki yüz. Ondan sonra I bir de buradan gelecek. Peki iki tane bilinmeyen var. Şimdi V ikiyi hesaplayabiliriz. Nereden? Sarım sayılarından hesaplayabiliriz arkadaşlar. Peki onu da nereden bulacağız arkadaşlarım? Giriş sarım sayısı üç bin. Giriş sarım sayısı üç bin. Ondan sonra çıkış sarım sayısı yedi yüz elli yaptı. Peki bundan sonra arkadaşlar başka ne var? Biz sarımları oranladık. Ondan sonra da arkadaşlarım potansiyelleri oranlayabiliriz. Giriş potansiyeli iki yüzmüş. Ondan sonra çıkış potansiyeli de V iki olarak yazabiliriz. Şimdi üç bin ile yedi yüz elli arasında ne var arkadaşlarım? Burada dört kat bir oran var. iki yüz ile V iki arasında da yine dört kat bir oran olması lazım. O yüzden V iki dediğimiz potansiyel farkımız elli volt yapacaktır. Peki o zaman bulduğumuz bu değeri burada yazarsak arkadaşlar V ikisi elliymiş. Şurada arkadaşlar eğer elli yazarsak elli çarpı dörtten iki yüz yapar. Buradaki iki yüz ile buradaki iki yüz sadeleşecektir. Şurayı da biz sadeleştirdiğimiz zaman sekizi ona böldüğümüzde dört bölü beş yapar. O zaman I bir de arkadaşlarım I bir akımımızda ne yapacaktır? beş bölü dört yapar diyeceğiz. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Şekildeki transformatörün K L uçlarına V etkin gerilimi uygulandığında M N uçlarından otuz volt alınıyormuş. Buraya V uygulandığında otuz volt alınıyormuş. Peki M N uçlarına V etkin gerilimi uygulandığında K L uçlarından yüz yirmi voltluk gerilim alınıyor diyor. Peki bir bobinin etkin gerilim sayısı sarım sayısıyla doğru orantılı olduğuna göre V kaç volttur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şimdi burası hani girişteki N bir kadar sarım sayısı olsun. Burası da N iki kadar sarım sayısı olsun. O zaman sarım sayılarını oranladığımızda N bir bölü N iki sarım sayılarıyla burada potansiyel farklar arkadaşlar etkin gerilimler yani doğru orantılıydı. O zaman şöyle bir baktığımızda V bölü otuz yazabiliriz ilk durumda. Ondan sonra da arkadaşlarım ikinci durumda da yüz yirmi bölü V şeklinde yazabiliriz. Peki bize diyor ki V kaç volttur? Çarpalım. Böyle çapraz çarpım yaptığımızda V'nin karesi eşittir. Kaç yapıyor? Ee, üç bin altı yüz yapıyor. O zaman V'nin kendisi de altmış volt etkin gerilim olacaktır diyeceğiz arkadaşlar.